Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz normalde böyle sık sık video çekiyordum, yüklüyordum ama araya uzunca bir süreç girdi. Size daha evvel de söylemiştim. Malum ben finans sektöründe çalışıyorum. Bizim sektörde de işler yani çoğu zaman yoğun oluyor, fırsat bulamıyoruz. Bazen kafam bozuk oluyor, bazen politik gelişmelere takılıyoruz filan. Akşam onlarla alakalı bazı dinlemelerimiz oluyor. Ondan dolayı. Şimdi geldik. Yani niye video çekmeye karar verdim? Kızgınım. Çok kızgınım. Biliyorsunuz onmaz bir Fatih Tekke destekçisiyim ben. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Fakat Fatih Tekke maalesef bizi sinirlendirdi dün akşam. Efendim az çok tanırsınız beni. Öyle çok aman işte şu maçı kazanalım, bu maçı niye kaybettik? Yani skor taraftarı değiliz. Biraz daha belki oradaki ruhu destekliyoruz. Hep dediğimiz şey, yayla çocuklarının oynamadığı bir Trabzonspor orijinalini kaybetmiş, orijinalini kaybetmiş. Kendi aslını inkar eden bir kulüp haline gelir. Bu da bizi dağıtır diyoruz. Gerçekten artık bunu dibine kadar yaşamaya başladık. Yani Fatih Tekke'ye ekstra kızıyorum. Niye kızıyorum? Ya kardeşim sen de bir zamanlar yayla çocuğuydun. Yani bunu abi bu ya ağır konuşmak istemiyorum ama ya bunu nasıl yaparsın ya? Ya bu sen yani nasıl böyle bir şey yaparsın abi ya sen yaşadın yıllarca bu sorunu, seni oynatmadılar, Antep'e gitmek zorunda kaldın vesaire vesaire. Nasıl yaparsın abi sen bunu? Ben bu kulübün altyapısından gelen başarıya ulaşmış bir adam olarak bunu nasıl yaparsın yani? Ya inan kadro planlaması. Trabzonspor'un kadro planlaması mühendisliği yok. Yok. Bakın sırayla sayıyoruz. Kaleci Onana, 7 Onur Alp. Onur Alp'le girmek istemedin sezona. Eyvallah haklısın. Tamam bir şey demem. Stoper'in sakat Savic. Bunu biliyor olman lazım. Savic'in işte sezonun yarısında anca oynayabileceğini. Bunu biliyor olman lazım ama bunu tahmin ediyor olman lazım. Yani biz bu adamın sakatlıklarının hiçbirisi darbeye bağlı sakatlık değil ki. Yaş itibariyle gayet aslında olağan da kabul ettiğimiz Bir takım sakatlıklar. Şimdi bu adamın sen bu halini biliyor olmana rağmen sen as stoper tandemini Savic ve Batagov yazamazsın. Yazsan bile kadro mühendisliğinde bunun yedeğini işte Serdar, yanında da kimse yok yani. Serdar'ın yerine de oynayacak. Serdar'ın yanına da diyelim ki hem Batagov Allah korusun hem Savic sakatlandı. Serdar'ın yanına oynayacak ikinci bir isim de yok. Ne Okay. Okay'ın gördük zaten nasıl savunmaya. Ya yıllardır, yıllardır çapa ön libero olarak oynamış adamı ya işte ha bunun defansif aksiyonları, müdahaleleri iyidir, stoper yapayım dersen patlarsın işte. Ki patladı bak, Okay Galatasaray maçında süremiyorsun stoper olarak. Çocuk da istemiyor. Haklı. Haklı. Yani böyle bir plansızlık olamaz ya. Bizim bir tane şu an stoperimiz var biliyor musunuz? Bir tane stoperle oynuyor Trabzonspor. Yok, ikincisi yok. İkincisi ya şimdi hakaret etmek istemiyorum. Serdar Saatçi yanlış anlamasın da. Yani ayak ayarları bozuk Serdar Saatçi, timingi bozuk Serdar Saatçi, ne kadar güvenirsen. Ben Trabzonspor'da oynayabilecek kapasitede olduğuna inanmıyorum. İkincisi yok abi işte, yok. Yok. Yani yok. Ya çıldırma yani, bunu dönem başında nasıl öngörmedin yani? Bir. İki. Neyse o U19'a ayrıca değineceğim. Ayrıca değineceğim. Yani esas benim yangınım orada zaten. Esas yangını da orada yapacağım. Doluyum çünkü o konuda. Çok da sinirliyim yani. Şimdi stoper tandemini anlattık. Bir kişilik yani iki kişi çıkıyoruz. Normalde 4 tane olman lazım senin. 2 as, 2 yedek oyuncu, 4. Hadi bir tane de joker atar, 5. Altyapı altyapı. Bizde bir tane yani 5 kişilik yerde bir kişi oynuyor. Gelelim sağ beke. Sağ bek Pina. Yedeği yok. U19'dan yedek olabilecek tek çocuğu Sarıyer'e gönderdin kiraya. Kim oynuyor? Ozan. Gördük Ozan'da. Ozan'ın şahsında yeteneklerine ilişkin diyeceğim hiçbir şey yok Ozan Tufan'la alakalı. Tamam. Adama görev veriliyor. Adam görevini yapmaya çalışıyor. Kendi pozisyonu değil. Ben Okay Yokuş'u da stoper oynadığı zaman kötü performans sergilediğinde kızmıyorum. Adam pozisyonu değil ki oğlum. Adama kızacak bir şeyin yok senin. Zorunluluktan oynatıyorsun işte. O senin hatan. Kaç eksik saydım ben? İlk 11'den 3 tane dedim. Bir stoper yedeği, 2 stoper yedeği, bir az stoper yok. Savic'i sen bütün maçlarda 11 oynayacak diye almadı herhalde Trabzonspor yani. 3 eksik oradan. Sağ bek 1 eksik. Sol bekte Mustafa var. Sakat. Yedeği yok. Yedeği komple yok. Bakın.
Arif vardı, sattın. Müthiş timing bu arada. Müthiş timingle. Kaç etti eksiğimiz? 4. Geldik orta sahaya. Hadi orta sahada işte transfer olmadı, o bulunmadı, cart curt. Onlara bir şey demiyorum. Hadi bir şey demeyelim. Hadi ona bir şey demeyelim. Ama biz hala, ben ısrarla söyledim dönem başından beri, çift mezarla bir 10 numara. Ya da çift mezarla bir deep lying midfielder dediğimiz defansif oyun kurucu. Başka türlü olmaz. Doğru mu? Yani bunu bir şekilde kulübün ayarlayabiliyor olması lazım. Bunun mühendisliğinin yapılabiliyor olması lazım. Ama gelmiş olduğumuz noktada Okay Yokuşlu Trabzonspor Kulübü'nün oyun planına uygun bir oyuncu değildir. 8 numara değildir. Bir 6 numaradır. Deep lying midfielder kesinlikle değildir. 10 numara değildir. Nasıl bizim abi orta saha kurgumuz? Tim Jabol Folcarelli güzel bir 8 numara. Buşari 8 numara, konuşuruz tartışırız. Ama 8 numara. Oğulay'ı 8 numara. Dördüncü, ikinci, dördüncü yani ikinci 8 numaranın yedeği yok. 10 numara Muçi. Muçi'nin yedeği yok. Sağ açığımız Visca Nwakaeme, zaten onları siliyorum. Yani sezona bu planlamayla girmek büyük hataydı. Sağ açığımız Asta Zubkov. Yedeği yok. Sol açık, takımda sol açık yok. İlk 11'de oynatacak sol açığımız da yok. Yedeği zaten yok. Forvet, pivot santrforla oynayacaksın. Onuachu. Tamam. Pivot santrforun yedeği Enis Destan, ülkedeki en iyi pivot santrforlardan birisiydi. Gönderdin. Gönderdin. Pivot santrforun yedeği yok. Diyelim ki taktik değiştirdin. Pivot santrfor yerine o işte Poacher dediğimiz eleman oynatacaksın. O oyuncu. Neydi bizim şu 99 numaralı çocuk? Felipe Augusto. Felipe Augusto'nun yedeği yok. Ha pardon, sol açıkta ilk 11 oynayacak oyuncumuz var. Olay. O şey. Olaikbe. Olaikbe. Kazım Olaikbe. Kadro planlama hatasını görüyorsunuz değil mi? Ya bu nasıl bir kadro mühendissizliği ya? Abi yapmayın yani. Hani ulan Football Manager oynarken oynayan 16-17 yaşındaki çocuklar yapmıyor bunu be.
Futbol Manager oynayan 16-17 yaşındaki çocuk yapmıyorsun bu yaptığınız plansızlığı. Özellikle stoper için bahsediyorum. Gelelim esas meseleye. Bu videoyu çekme sebebime. Fatih Tekke, Fatih Hoca. Ya hocam, sen bu kulübün altyapısından gelmiş bir adamsın. Galatasaray maçı. Ya zaten hiçbir Trabzonspor taraftarı senden Galatasaray maçını kazanmanı beklemiyor. Kadro farkı uçurum. Kimse senden böyle bir şey beklemiyor. Kimse de yalan söylemez. 100 maç oynasak 99'unu kaybederiz. Öyle bir kadro kalitesi farkı var aramızda. Kadro sıkıntısı yaşıyorum, oyuncu sıkıntısı yaşıyorum diyorsun. Ya geçen sene bu soktuğum, yani şimdi sövmek istemiyorum da ya bu soktuğum takımın U19 şeyi altyapısı Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı lan. Arda Öztürk. 19 yaşında bebeğiyle nasıl bir sorun yaşadım bilmiyorum. Tamam okey hadi. Oldu. Gençtir, çocuktur, hata yapar bu arada. Bir an önce affedilip geri dönmeli. Büyüklük bunu gerektirir. Fatih Hoca bunu izliyorsa büyüklük bunu gerektirir. Adam anana sövmedi ya arkadaş ya. Yapmıştır. U19'da oynamak istememiş diyorlar. İyi hissetmemiştir, oynamamıştır. Ne abi yani? İhtiyacımız var, ihtiyacımız. Bir. İki, Trabzonspor elindeki değerleri böyle <coughs> itin bilmem ne tarafına, itin götüne sokacak lükste bir takım değil ya. Biz ne abi, bize Arap sermayedar mı bulduk? Oyunda öyle bir şey yani, öyle bir şey vardı, o kilit mi açıldı yani? Senin o kadrodaki en değerli 3 adamından birisi bu ya. Trabzonspor takımının Allah aşkına dünkü maçın 11'ine bakın ya. Stoper'de başarısızlığı 100 kere denenmiş Serdar. Şampiyonlar Ligi U19 finalinde finale çıkmış 2 tane oyuncumuz var bizim aslan gibi. Tamam mı? Biri Taha, biri Arda. Ya ne olacak abi? Bu çocuklar hata yapsa ne olacak? Bu çocuklar hata. Hoca şeyde konuşuyor. Maç sonu. Ben işte tribün desteği. Ya sen geldiğinden beri tribün desteği yok ki zaten senin arkanda. Sen geldiğinden beri tribün desteği yok. Erdal Hoş ağzından kaçırdı işte. Başkanın planı az çok belliymiş. Sen gelmezden evvel. Taraftar baskısını kırmak için yapmış. Seni 3. Abdullah Avcı döneminden evvel taraftara yem yapmak için ya işte bak sizin istediğinizi getirdim. Bak gördün mü? Sizin gibi bildiğiniz buna yem yapmış. Bu açık net Erdal Hoş ağzından açıkça kaçırdı bunu yani. Bunu saklamanın da bir alemi yok. Sana transfer de yapılmayacak belli. Amacı bu olan adam sana transfer yapar mı? Mantıklı mı yani?
Abi o zaman çıkaracaksın. Sen bu kulübün altyapısından gelmiş olan bir adam olarak bunu oynatacaksın. Ya abi hiç bilmiyorsanız açın Ünal Hoca'nın nasıl şeyi çıkarttığına bakın. Çok iyi hatırlıyorum. Malatya'dan 5 tane yedik deplasmanda. Bir sonraki maç Fenerbahçe Kadıköy deplasman maçı. Sahaya altyapıdan 3 tane altyapı çocuğuyla çıktık biz. Uğurcan, Hüseyin, Yusuf ya da Abdülkadir, ikisinden biriydi, hatırlamıyorum. Abi neden korkuyorsun ki hoca sen ya? Ben kesinlikle korkak bir Fatih Tekke'yi kabul etmiyorum. Eğer bu şekilde korkak oynatacaksa da abi bizim işte Şampiyonlar Ligi finallerine filan ihtiyacımız yok yani. Niye? Biz şunu kaçırıyoruz. Biz kulübün vizyon misyonunu kaçırıyoruz. Taraftar tribüne gelmiyor. Gelmez abi. Ben dümdüz söyleyeyim. Nereden yola çıkarak söylüyorum onu da anlatayım size. Mali kongreye gittim. Bu en son işte yaptığımız, hatırlamıyorum, Aralık'ta, 25 Aralık'ta mıydı neydi? Neyse orada bir tanıdık var. Tanıdığın köyüne gittik. Böyle Beşikdüzü'nden yukarı bir köy. Çıktık yayla, 800 rakım falandır yani maksimum olacak. Yaylamsı köy. Abi oradaki adam diyor ki ya diyor bir tane teyzeyle konuştuk. Hani o klasik Karadenizli teyze vardır ya. Diri işte ev işiyle uğraşan, Trabzonspor'u da böyle göz ucuyla takip eden filan. Teyze dedi ki ya dedi bunu dedi bizim uşaklar oynamıyor. Trabzonspor Trabzonspor yapan dedi. Ha o köyden dedi, o köyden, o köyden dedi. Çocukların oynaması dedi yani. Biz orijinali bak bu gidişat iyi değil. Bu gidişat iyi değil. Trabzonspor aslını kaybediyor. Trabzonspor'un efsanesi bunu yapmamalı ya. Çıktın. Evet biz şey istemiyoruz. Şampiyon olamayız. Bu kadroyu zaten kimse beklemiyor. Net söyleyeyim yani. Bu kadroyla kimse beklemiyor ki abi senden şampiyon olmanı. Twitter'daki 3-5 tane dangalak hariç, dangalak gazcı hariç beklemiyordur yani. Onlar da zaten çor çocuk, onlar da geç abi ne. Zaten sıkıntılı bir ortamda gelmişsin. Sen istenmediğin bir ortama gelmişsin. Biz öyle anlıyoruz yani. Hani bunu bildiğim için söylemiyorum. Sadece dün akşam Erdal Hoş ağzından kaçırdığı için söylüyorum onu. Belli ki başkan seni istemiyor. Az planlar arasında yoksun. Abi ne kaybedeceksin ya? Çıkar onu. Kimse Galatasaray maçında senden galibiyet beklemiyor. Böyle yaparak taraftarın nezdindeki kredisini de bitiriyor Fatih Tekke Hoca. Ben çok seviyorum Fatih Tekke Hoca'yı. Umarım beni dinliyordur ama kesinlikle ve kesinlikle yanlış yapıyor. Korkmaya gerek yok hoca. Zaten oynattığın adamları da gördük.
Yani sol bekte altyapıdan çocukla çıkmayalım diye sağdaki Pina'yı kaydırdık. Sağ beke de Ozan koyduk. Ozan'a bir şey demiyorum. Pina'ya da bir şey demiyorum. Adam sakatlıktan çıktı yani. Ya o oynat hoca, ne kaybedeceğiz biz ya? Galatasaray'da Kazımcan Karakaş mı Karataş mı ne bir çocuk oynadı. Ne oldu? Öldü mü adam ya? Yenilsek ne olacak hoca? Yani neyden korkuyorsun abi? Zaten belli ki başkan seni paketleyecek yani. Paket edecek yani. Bırak efsane olarak git ya. Ha bu kadar basit yani. Bırak efsane olarak git abi. Çıkarız dersin. Kadrosu yetersizdi. Çıktı aslanlar gibi. Genç oyuncuları aldı. Kendi çocuklarımız, kendi çocuğu olunca desteklemeye de gider oraya. Anladın? E yani şimdi ya düştüğümüz duruma bak ya. 5 tane alternatifimiz olması gereken pozisyonda bir tane oyuncumuz var bizim. Savic sakat, Serdar Saatçi. Dediğim gibi yani hani diyecek bir şey yok zaten. Ben o adama ne diyeyim ya. Özetle arkadaşlar Trabzonspor iyice tatsızlaşıyor. Ha, oyun konusuna da taktik konusuna da gelirsek çok teknik detaylı girebiliyoruz bazen ama biz herhalde Gençler Birliği maçı. Arada maç var mıydı hatırlamıyorum şimdi. Gençler Birliği maçı. Yani hep aynı golleri yiyoruz. Topu kaptır. Kaptırdığın topla adam yan çizgiye insin, yan çizgide. Üçüncü pası yaptığında biz gol yiyoruz abi. Yani Trabzonspor'un taktiğinin şifresi, yani Trabzonspor'a gol atmanın yolu topu çizgiye ya da golden zone'a indirip orta açmadan, bakın orta açmadan 3 tane yan top, 2 tane yan top yap, gol yiyor Trabzonspor. Çünkü o iki yan top da tandemde alıyor. Gitti. Ha, Trabzonspor tandemi dağılmasını da ben mi dağılayım? Sağ bekte orta saha oyuncusu Ozan. Sol bekte sağ bek oyuncusu Wagner Pina. Stoper'de işte böyle son şövalye gibi bir şey Batagov. Yani o olmasa zaten maç kaç kaç olacak bilmiyoruz. Yanına da işte artık kim şey olursa.
Anladım. Yanına da artık kim peyda spawnlanırsa, peyda olursa değil mi? Spawnlanırsa yani. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi abi ya? Abi oyuncuları esas kendi mevkilerinde oynatacaksın. Yok. Ben Ozan'a ne kızacağım ya? Ozan Tufan'a kimse kızmasın arkadaşlar. Yok. Ozan'a kızacak bir şey yok. Adamın mevkisi orta saha. Ozan Tufan'a kimse kızmasın. Çık diyorlar çocuğa, çıkıyor oynuyor. Ne yapayım? İhtiyacı olduğu zaman yardım edeyim bari takıma diyor. Olay be. Olay beden olmaz. Ben kongreye gittiğimde canlı maça da gittim. Beşiktaş maçına da gittim. Abi çalım atma yeteneği olmayan bir kanat oyuncusu olabilir mi ya? Çalımla adam geçme özelliği olmayan bir kanat oyuncusu olabilir mi? Bak sol bekte Olayık Bey'i oynatsaydık. Ne diyeyim yani hani abi olmaz olmaz. Olmaz. Yazık günah. Yazık günah. Yani böyle biz sadece tabelayı koruruz. Fatih Tekke işte 6-7 maç daha kendini korur. Zaten yine dediğim gibi Erdal Hoş'un dediğine göre başkanın kafasında öyle bir plan varsa elbet olacaktır. Yani herhangi bir şeyi bahane eder. Gene kovalar seni abi adam. İlla skora bakmak zorunda değil ki. Hasılı kelam böyle tatsız, tuzsuz, yavan, saçma sapan bir kadroyla çıkıldı Galatasaray maçına. Zaten kimse galibiyet de beklemiyor. Dediğim gibi kadro uçurumu çok fazla. Yani o sürpriz galibiyeti. Her zaman o sürpriz galibiyeti alamazsın abi. Onu da söyleyeyim yani. Her zaman o sürpriz galibiyeti alamazsın. O 10 maçta, 10 tane derbide bir tane filan alınır yani. Ya bir beklentiye de girmesin Trabzonspor taraftarı. Bizim oturup Fenerbahçe'yle, Galatasaray'la, Geza Beşiktaş'la yarışacak bir şeyimiz yok. Yok. Biz underdog bir takımız. Bu takımın karakteri bu. Zaten bu yüzden destekleniliyor ve seviliyor. Ha bitti bu kadar yani. Sen kendi oyuncularını yetiştirmediğin müddetçe Trabzonspor sokayım. Trabzonspor'a Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den ne farkı var abi? Trabzon ya da yerli genç oyuncu, yani onu da daraltmak istemiyorum. Belli bir bölgeye, Atletik Bilbao gibi ülkenin fıtratına çok uygun değil. Ama yerli oyuncuyu, genç oyuncuyu oynatmayan bir Trabzonspor kapatılsın abi. Kapatılsın abi, manası yok.
Yani senin kulübünü var eden vizyon ve misyondan çıkmayı kabul ediyorsan çık. Siz çok affedersin yani sokuk böyle koftiden bir Anadolu takımı olursun. Ne o? İşte hadi memleketim benim, onu örnek vereyim. Mersin İdman Yurdu. Hah, kofti gelir iki tane başkan soyar soyar gider. Bir Allah'ın kulu da sesini çıkarmaz. Kitlen olmaz zaten seni dışarıda destek. Sen bu değilsin ki abi. Trabzonspor acilen acilen silkinip kendine gelmeli. Taraftar bu Twitter, Instagram, oradaki 2-3 tane gerizekalı fenomenin şampiyonluk şeylerine aldanmamalı. Bunlar abi, bunlar çocuk ya. Bunlar hayatlarında bırak şirket yönetmeyi, kendi gelir giderini yönetemeyen adamlar abi. Bunlara mı bırakacağız koskoca kulübü biz ya? Şapkayı önüne alsın abi herkes. Bu genç çocukları oynatacaksanız oynatın, oynatmayacaksanız da kapatın kulübü gitsin ya. Ya böyle bir gerizekalılık olmaz ya. Durum bu arkadaşlar. Galatasaray maçıyla alakalı yorumum da bu. Öyle teknik taktik çok girmeyeceğim. Yok işte gol atsa bilmem ne olurdu. Akış değişirdi. Doğru, değişirdi. Ama günün sonunda Trabzonspor'un benim şu an anlatmış olduğum gerçeklerinden hiçbir şey değişmezdi. Ve bu metotla devam ettiği müddetçe Trabzonspor tribüne taraftar da çekemeyecek. Fatih Hoca'ya da paketleyecekler. Kulübü gene borç içine sokacaklar. Böyle pahalı olmuş oyuncu adı altında verilen şeyle. Anlatabildim mi? Olmayacak. Yamuk yumuk gidecek. Zaten şu halimizde bile kadro mühendisliğini yapamıyoruz. Hani başka türlü nasıl yapacağız bilmiyorum. Durum bundan ibaret. Vaziyetleri iyi gözükmüyor. Fatih Tekke Hoca'ya da çok sinirliyim. Hem oyuncuları kendi mevkisinde oynatmadığı için hem de alttan bir tane dahi ya. Ya bir tane mi oyuncu çıkmadı abi ya? Ya şu Olaigbe'yi kesecek bir tane oyuncu yok mu? Olaigbe'nin yaptığını yapacak bir tane oyuncumuz yok mu bizim ya? Yoksa dediğim gibi kapatalım abi zaten kulübü. Kapatın gitsin ya. Biz Kazım Olaigbe'den daha iyi bir oyuncu çıkaramıyorsak kapatalım abi. Transferin yanlışlığına kızmıyorum. Yanlış anlamayın. Scout transferinde yanlış oyuncu çok çıkar. 10 transferden 3'ü tutar zaten. Ben neden bu oyuncu transfer edildi demiyorum. Bu oyuncunun verim veremeyeceğini anladığımız şu ligin ortasında, bunu idrak ettiğimiz bu zamanda bizim altyapımızdan nasıl Kazım'ı kesecek, yerine koyacak bir tane adam çıkmıyor ve biz bu oyuncunun geri zekalılığına, beceriksizliğine mahkum kalıyoruz ya. Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar.